Geçmişten günümüze birçok başarı hikayesine şahit olduk. Ancak sanıyoruz ki böylesiyle ilk defa karşılaşıyoruz. Lewis Hamilton, 37 yıllık hayatının neredeyse tümünü yarışlara adamış bir pilot olarak karşımıza çıkıyor. Nispeten genç yaşına rağmen pistlerin her köşesinde bir fren izi bırakmış, rekorlar kırmış ve sayısız başarıları kucaklamış bir yarış pilotu. Aslında birçok ünlü sporcu kariyerine oldukça genç yaşlarda başlamış ve hayatının büyük bir çoğunluğunu bu kariyere, yapmakta olduğu spora adayarak yaşamıştı. Kiminin ardından filmler yapıldı, kimi tüm dünyaya umut vermek üzere ikonik isimlere dönüştü. Geçmişi ve geleceği spor olan bu insanlar gördükleri saygıyı hak ediyorlardı. Dünyada hiçbir sektörde görülmediği üzere buraya da pekala toz pembe bir dünya hakim değildi elbette. Herkesin aklına kazınan dünyaca ünlü isimlerin birçoğu bir hayli inişli çıkışlı yollardan geçmek durumunda kalmıştı. Kimi indiği o yolun yukarı çıkan kısmına ulaşamadan sektöre veda etti, kimi ise çıktığında hiç inmemiş gibi güçlü ve gururluydu. 7 Ocak 1985 yılında doğan Hamilton, arabalarla olan serüvenine babası Anthony Hamilton sayesinde başlıyor. Aslında bu başlangıç zamanında her çocuğun eline geçen bir fırsat eşliğinde gerçekleşiyor. Uzaktan kumandalı arabaların içimizi gıdıkladığı ve bir gün bunlardan birinin sahibi olma isteğinin yoğun yaşandığı 90'lı yılların başına gidiyoruz. Lewis henüz 6 yaşında bir çocuk ve büyük ihtimalle arabaya dair bildiği tek bir şey direksiyonu, 4 adet de tekerleği oldu. O küçük çocuğun babasının hediyesi olan arabayı elinden düşürmeyeceğini tahmin edersiniz. İster koca bir direksiyon karşısında oturan yetişkin bir adam olsun, ister elinde kumandasıyla küçük bir çocuk. Lewis Hamilton arabalara sözünü geçirme konusunda daima profesyoneldi anlaşılan. Zira arabasının uzaktan kumandasını eline alışının takibindeki sene, yetişkinlerin de katılım sağladığı ulusal alanda düzenlenen bir uzaktan kumandalı araba yarışında ikinci olmuştu bile. Oğlunun küçük yaşta edindiği kayda değer başarılar, Anthony Hamilton'ın kafasında yeni fikirlere yer açıyordu. Belki de Lewis bu alanda özel yeteneğe sahipti ve kariyerini yarış yönüne çevirmek küçük çocuğun hayatını ebediyen değiştirebilirdi. Nitekim öyle olmuştu.
Anthony, Noel günü oğlunun hayatını değiştirecek bir hediye daha almıştı. Lewis Hamilton'ın artık yalnızca uzaktan kumandalı bir aracı yoktu. Onun artık bir go-kartı da vardı. Akademik hayatındaki çalışkanlığı elinden bırakmaması şartıyla yarış kariyerini elinden geldiğince destekleyeceğini söylüyordu babası. Lewis'in gelecek vadeden kariyeri için gerekli desteği verebilmek adına aynı anda birden fazla işte çalışmak zorundaydı. Buna rağmen söz verdiği gibi gerçekten de elinden gelen her şeyi yapıyordu. Üstelik oğlunun hiçbir yarışını kaçırmıyor, izlemek üzere bizzat katılım sağlıyordu. Lewis Hamilton'ın kariyerinin esas başlangıcı henüz 8 yaşındayken 1993 yılından itibaren katılmaya başladığı karting alanıydı. 10 yaşına geldiğinde Birleşik Krallık Minikler Karting Şampiyonu dahi olmuştu. 1996 yılında da devam ettiği karting kariyerinde Sky TV Kart Masters Şampiyonluğu, Five Nations Şampiyonluğu gibi birçok yarıştan birinci çıkıyordu. Minik şampiyonun başarıları sektörün önde gelen isimlerinin de dikkatini çekmeye başlamıştı. 1998 yılında McLaren Driver Development Support programına kaydolmuş, 13 yaşında küçük bir çocukken bir F1 takımıyla sözleşme imzalamıştı. Üstelik o zamana kadar bunu başaran en küçük yarışçıydı Lewis. Sözleşmeye göre Hamilton gerek finansal, gerekse teknik destek alabilecekti. Hatta ileride Formula 1'e girme fırsatı dahi söz konusuydu. 1999 yılında Junior Intercontinental A'den mezun olmuş ve McLaren Mercedes Champions of the Future'ı ikincilikle bitirmişti. Başarılarını tanıyan British Racing Drivers Club onu bir Rising Star üyesi yapmıştı. Şampiyonlukların ardı arkası kesilmiyordu. Hamilton kariyerini tıpkı bir spor araba gibi son sürat sürüyordu. Direksiyon ve elbette ki kontrol onun iki küçük elinin arasındaydı. 2001 yılında Dünya Karting Şampiyonası'na tek seferlik dönüş yapan efsanevi F1 pilotu Michael Schumacher'le karşı karşıya gelen genç pilot, bu yarışı Schumacher'in 4 sıra gerisinde 7. olarak tamamlamıştı. Akabinde profesyonel yarışçının genç Hamilton için sarf ettiği övgü dolu sözler epey ses getirmişti. Henüz 16 yaşında olmasına rağmen gerçekten kaliteli ve güçlü bir pilot. Eğer böyle devam ederse Formula 1'de yarışacağına eminim. Pistte onun yaşında bir çocuğu görmek gerçekten çok özel bir şey. O kesinlikle bir yarışçı mantalitesine sahip. Lewis Hamilton artık gerçek yarışlara hazır olduğunu hissediyordu. Daha önce hiç gerçek arabalarla deneyimi olmamıştı. Hatta araba kullanmıyordu. Bu nedenle olacak ki başlarda birkaç hata yapmış, başarısız sonuçlar almıştı. Ne var ki toparlanması hiç de uzun sürmemişti.
Genç adam çok geçmeden altında ne tür bir araç olursa olsun içindeki yetenekli bir yarışçının yatmakta olduğunu bir kez daha kanıtlayacaktı.
He touches the Mercedes Hamilton.
British Formula Renault Winter Series'te 5. olduktan sonra 2002 sezonunda şampiyonluk için yarıştı ve bunu da 3. sırada tamamladı. Kendisine Formula 1'de yer alan en genç pilotlardan biri olma ihtimali sorulduğunda öyle bir amacının olmadığını dile getiren Hamilton, kendini alt yaş kategorilerinde geliştirdikten sonra F1'de neler yapabileceğini göstermeyi amaçladığını dile getirmişti. 2006 GP2 sezonu için Art Grand Prix'te yarışan yarışçı ilk sezonu şampiyonlukla tamamladı. Aynı dönem McLaren'da iki koltuk boşalmıştı. Çok geçmeden GP2 şampiyon olan genç Hamilton'ın buradaki boşluğu dolduracağına dair iddialar ortaya atılmaya başlamıştı bile. Nitekim tahminler doğru çıkmış, Hamilton 2007 senesinde F1 kariyerini resmen başlatmıştı. Üstelik Formula 1'de yarışan ilk ve tek siyahi olarak piste adımını atar atmaz akıllara kazınmıştı. Avustralya Grand Prix'si podyumda sonlandıran ünlü pilot, daha ilk maçında podyuma çıkarak tarihte bunu başaran 13. isim oldu. 2008 yılında ise ilk dünya şampiyonluğunu eline aldı. 2007 yılında F1 serüvenine başlayan Hamilton, 2012 yılında McLaren'dan ayrılıp Mercedes'e katılacağını açıkladı. Mercedes takımının Büyük Britanyalı sürücüsü Lewis Hamilton, Formula 1 Dünya Şampiyonası'nda 6 şampiyonluğa ulaşan Michael Schumacher'den sonra ikinci isim oldu. Sıralamanın zirvesinde 7 şampiyonluğu bulunan Schumacher yer alıyordu. Formula 1 kariyerinde bugüne dek 83 yarış kazanan Hamilton, 91 birinciliği bulunan Michael Schumacher'ı takibini sürdürüyor. En fazla F1 yarışı kazanan pilotlar sıralamasında Michael Schumacher ve Lewis Hamilton'ın ardından Sebastian Vettel, Alain Prost ve Ayrton Senna geliyor. Lewis Hamilton, 2007 yılının son aylarından beri ünlü şarkıcı Nicole Scherzinger'la birlikte olduktan sonra Şubat 2015 ayında ayrıldılar. 2014 Formula 1 sezonunda kariyerinin ikinci pilotlar şampiyonluğunu kazandı. 2015 Formula 1 sezonunda da üçüncü pilotlar şampiyonluğuna ulaştı. 2018 Formula 1 sezonunda ise Ferrari'den Sebastian Vettel'le girdiği şampiyonluk savaşını kazanarak 5. pilotlar şampiyonluğuna ulaştı. 2019 Formula 1 sezonunda ise zorlanmadan takım arkadaşı Valtteri Bottas'ın önünde 6. pilotlar şampiyonluğunu kazanmıştır. 2020'de Portekiz Grand Prix'te Michael Schumacher'in kırılamaz denilen 91 yarış kazanma rekorunu kırdı. 15 Kasım 2020 tarihinde İstanbul'da yapılan 2020 Formula 1 Türkiye Grand Prix'sinde ise Pilotlar Şampiyonası'nda 7. kez dünya şampiyonu oldu.